Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda haftaya başlamadan önce, işlem gününe başlamadan önce sürekli incelemediğimiz farklı hisselere, farklı kağıtlara bakacağız. Öncelikle videomuza Aselsan'la başlamak istedim. Güvenilir bir hisse olan Aselsan'ın grafiğini şu an karşımıza görüyorsunuz. Yerinde sayma durumu mevcut bir range bölgesi içerisinde şu an hareketlerine devam etmekte. Eğer gelirse otuz beş bandı ve orta bantın birazcık altı olan otuz yedi seviyesi Aselsan için uygun alım bölgesidir. Kademeli şekilde bu iki bölgeden alımınızı yapabilirsiniz. Şu hareketi görmek Aselsan'da mümkündür. İlk hedef orta vade elli T L Aselsan. Bunu unutmamakta fayda var. Bunun yanında incelemek istediğim farklı olarak Boryat hissesi var. Borusan. Yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Fiyatı da zaten uçuk bir hisse bildiğiniz gibi. Ama belki ilgilenen vardır, alan vardır, alan alıcısı vardır. Gördüğünüz gibi renk çizdiği bölgeden yukarı yönlü bir hareket yapmakta şu an. E, bu bölgenin üstüne büyük ihtimalle şuraya bir yeşil mum da atacaktır. Öyle düşünmekteyim. Eğer atamazsa tekrardan alım bölgesi e, tekrardan bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz doksan civarında alım fırsatı verebilir. Bunu bu hafta içi göreceğiz. Bunun yanında kontür, kontrolmatik bir düşüş sergilemekte gördüğünüz gibi ama yükselen trendi tamamen bozulmuş değil gibi gözükmekte şu an için. Ee, şöyle yaparsak sıfır nokta yetmiş beş noktasına defalarca temas etmiş. Buradan tepkisini almış ve yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Tekrar aşağı doğru geliyor. Buradan tekrardan iki yüz elli iki seviyesinden tepkisini alıp büyük ihtimalle yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Yani bu hisse güvendiğim bir hissedir. Büyük ihtimal bunu gerçekleştirecektir. Elimde nakitim olursa da bu seviyeden alımımı gerçekleştiririm kontrolmatik için. Bunun yanında Akbank daha önce söylediğimiz hedeflerde sıfır altı yüz on sekiz noktasına gelmeden şu kap boşluğunu tekrardan o seviyesine gelip almış. Sonra sıfır yetmiş beş üstüne seni kendini tekrardan atmış. Şuraya bir temizlersek şurada çünkü bir şey gördüğüm gibi. Yok, şu hareket gerçekleşiyor mu? Şunu yaptık. Bunu yaptık. Ve bunu yapıp birazcık daha derinlemesine bir düşüş gerçekleşir mi? En azından diğer ayın faiz kararına kadar bankalar neler yapar? Bunu hep birlikte inceleyeceğiz. Ve buna göre alımlar yapacağız. Büyük ihtimalle Akbank hedefim hala benim otuz yedi T L. Önceki videolardan izleyenler bilir. otuz yedi T L Akbank hedefim var ilk etapta.
Bunun yanında Şişecam'ı incelemiştik zaten. Farklı olarak Segyo yani birazcık zirve oldu. Birazcık değil bayağı. Ama e, alım bölgesi tam şu seviyeler, tekrardan bir alım ve şuradan kar alma bölgemiz. Almak isteyen arkadaşlar olursa üç lira yirmi kuruş bandından rahatlıkla alabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunun yanında Sasa, herkesin sevdiği o Sasa, çok kez hareketlerini tahmin etmeye çalıştığım Sasa. Gördüğünüz gibi çok kafanız karışmış olabilir. Şöyle, şöyle çizimleri kaldıralım. Hemen şöyle kutumuzu çizelim. Rahat rahat bir daha bir inceleyelim. Şu an alım bölgesinde ya. Yani alım bölgesinde büyük ihtimalle Sasa şu hareketi yapacak. Yavaş yavaş usul usul şu hareketi göreceğiz. Belki birazcık daha aşağı sarkabilir. Ama şu hareketi göreceğiz. Ya bunu göreceğiz. Yatırım tavsiyesi değildir ama bunu göreceğiz. Hani bu, bu kaçmaz yani. Bu kaçmaz. Bu süreç aralığa, ocağa kadar sürebilir ama Sasa büyük ihtimalle o zamanlar yetmiş seviyelerini tekrardan test ediyor olacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun yanında Kopol usul usul düştü, usul usul çıktı. Çok değişik bir hisse oldu. Çok konuşulmadı hakkında ama sıfır nokta beş noktasından çizdiğimiz kutuda tepkisini iki kere alım fırsatı vererek yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Tekrardan altmış bir lira, altmış iki lira seviyesine gelirlerse alımı yapılabilir. Güzel hissedir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bülbüloğlu Vinç Sanayi zirve. Yani zirve zamanında şuradan alıp şuralarda sattığım bir hisseydi kendisi. Ee, <clears throat> biraz hastayım. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen şöyle çizelim kutumuzu. Yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Büyük ihtimal kulpu tamamlayacak ama buradan bunu almak da risklidir. Geri çekilmeleri beklemeliyiz. seksen iki seksen beş seviyelerine gelirse alım yapılabilir. Güzel bir hissedir kendisi. Bunun yanında Birikim Varlık şu an evet hala zirvelerde gezen bir hisse. Çok para kazandırmıştı zamanında bana. <clears throat> Şu an kademeli alım olarak düşünürsek şu seviyelerden iki kere kademeli alım yapılabilir. Ama maksimum geleceği kırk seviyesi ve kırk seviyesinde yerinde sahip tekrardan yükselebilir. Veya hatta yükselecektir diyebilirim size bunu.
Bunun yanında Katmer. Bayağıdır incelememiştim Katmer. Uzun vade hissesi olarak görüyorum. Ucuz. Fiyatı ucuz. Sanayi hissesi seviyorum. Sevdiğim bir hisse. Şirketini beğeniyorum. Hani araştırıp uzun vade olarak almak isteyen arkadaşlar alabilir. Uzun vadede çok deli para kazandırma ihtimali olabilir. Fiyatı ucuz. iki lira, belki iki yüz sene sonra elli yüz lira olabilir. Neden olmasın? Yükselen kanalın içinde şu an hareket ediyor, görüyorsunuz. Bu kanalı bozmazsa umarım şuraya doğru bir tepkisini alıp tekrar yoluna devam eder. Şu hareketi de tamamlarsa zaten hedef şu an iki lira seksen beş kuruş. Şu anki fiyatta iki lira beş kuruş. Hedefimiz üç T L. Zaten bu hissenin daha önce sürekli şu tamamladığını görüyorsunuz. Şimdi daha hızlı bir şekilde yılbaşına kadar üç T L üstüne de kendine atacağına inan, inanıyorum. Yapacaktır. Bu hisse yapar. Bunun yanında maviye bakalım. Kış geliyor. Gene sektör devam. Yükselmeler devam. Ama harbiden iyi yükselmiş. Fiyatları çok yükselmiş. Şakasız. Şöyle bakarsak ne kadar bir kar getirdiğini görüyorsunuz. Yerinde sayıp sayıp bir anda ne kadar patladığını görüyorsunuz hissenin. Almayı düşünenler için alım fırsatlarını şu bölgede verebilir. Şu bölge seksen üç seksen beş ama ben hızlı alacağım. Benim hemen almam lazım. Ben bu hisseyi istiyorum. doksan dokuz lira doksan sekiz T L civarında mavi hissesini yatırım tavsiyesi değildir. Almak isteyenler alabilir. A bir Capital'e bakmıştık önceki videolarımızda. Kanalın içinde devam ediyor. Bir düşüş gösterdi. Umarım tepkisini alıp yukarı yönlü hareketine devam eder. Şuradaki direncini bir an önce geçer. Bunun yanında Zedur'a bir şey demeyeceğim. Zedur zaten tekrar tekrar yukarı hareketini yaptı. Akfen yenilenebilir enerji aynı şekilde birazcık daha can sıkıcı olsa da diğerlerine nazaran bir sağlam kırılım verip artık şu hareketini tamamlarsa herkes mutlu olabilir. Atakey patates düşündüğümüz gibi sıfır altı yüz on sekiz noktasına hareketine devam ediyor. Pazartesi günü büyük ihtimalle şuraya bir iğne ucu atıp yukarı kendini toparlayacaktır. Düşüncem o yönde. Bunun yanında bakmamı istediğiniz birkaç hisse vardı. Hemen onlara bakalım.
Bir Yünsa vardı. Hemen buna bakalım. <clears throat> Evet, şurada bir oluşum görüyorum. Eğer bu oluşumu tamamlarsa şu hareketi göreceğiz. Gelecek. Sonra kırılımını verip umarım yükselecek. Ben hemen öngörümü yaptım, tahminimi yaptım. Umarım bu hareketi görürüz ve yukarı yönlü sağlam bir flamayı oluşturup kırılımı gerçekleştirir. Çok tatlı olur. Şöyle de incelersek zaten şu an şu bölge alım bölgesi denebilir. sıfır altı yüz on sekiz bölgemiz yetmiş altı lira yetmiş kuruş bölgesi civarı alım bölgesine çok uygun. Hemen şöyle yapalım. Şu Bollinger Bandının üst bölgesine doğru. Şuradan da çizelim çizimimizi. Burayı tamamlamasını bekleyeceğiz artık. Zamanla oturur. Aslında bu pek olmadı ama şu hareket ya, hani bu hareketi görme ihtimalimiz var. Yaparsa, gerçekleştirirse şu hareketi yapma ihtimali var. Bunu bu trendin içerisinde bir kanal boyu olarak görürüz. Bunun haricinde diğer hissemizde hemen bakıyoruz. Credit West Factoring hissesi denmiş. Evet, ama bu tamamlamış. Yeni zirvelere dolu gidiyor. Yelken açmış durumda. Bunun için alım bölgesi vermem gerekirse, yani riski sevenler için her bölgeden alım yapılabilir ama ilk alım bölgesi beş buçuk T L. Gidişat güzel. Bunun e, ilk hedefi geçmişte hemen şöyle bakarsak eski seviyesinin rekorunu geçmesi gerekir. Bir de ilk hedef sekiz T L olur. Onun ardından orta vadeye doğru bir on T L e, psikolojik hedefi gerçekleşecektir. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Bunun yanında Kale Seramik istenmiş tekrardan. Kale Seramik dediğimiz gibi hareketleri şu yönlü, hemen şöyle göstereyim, şunları sileyim. Şu yönlü olabilir. Şunu yapıp bir süre sonra yükselebilir. Artık bu düşüşü burada bırakıp kendine bir kanal çizip yukarı yönlü hareketine devam edebilir diğer hisseler gibi. Eski halka arzların gidişatı ortalama böyleydi. Kale Seramik de popüler. Bakalım bunu yapacak mı? Veyahut tam tersi bizi üzüp uzun sürede mi bir yükseliş gösterecek? Şunları görecek miyiz? Bunu tabii ki hep birlikte göreceğiz.
Bunun haricinde inceleyeceğimiz başka hisse kalmadı. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir ama kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.